Herkese selam, ben Eda. Kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra sonunda videolarımı editleme şansı bulabildim ve çok özledim video paylaşmayı. Bu videomda sizlere eski kullanılmayan bir fabrika binasından dönüştürülme loft bir ev inşa ettim. Loft deyince aklınıza ne geliyor? <laughs> Benim izlediğim Amerikan dizilerinden gördüğüm tuğla duvarlı, yüksek tavanlı ve böyle işte asma katı yatak odası olarak yapılmış o havalı evler geliyor aklıma. <laughs> Loft zaten kavram olarak da eski fabrika veya depolardan dönüştürülme geniş ve yüksek tavanlı daire demek. Genelde Sims'te bir ev inşa ederken hep bir hikaye yazıyorum kafamda. Bu ev için de aklımdan geçen hikaye şu şekilde. Bu bina eskiden fabrika olarak kullanılıyor fakat fabrika bir süre sonra taşınıyor ve bina boş kalıyor. Ve çok ünlü bir kadın ressam ise bu binayı çok beğenip satın alıyor. Satın aldıktan sonra da kendi zevklerine göre restore ediyor bu fabrikayı. Bu yapacağım ev için internette referans fotoğrafları ararken fikir olsun diye bir tane fotoğrafla karşılaştım ve o fotoğrafı çok beğendim. Çünkü tam istediğim gibiydi. Hikayeme oldukça uyuyordu ve bulduğum o fotoğraf bana ilham oldu bu ev için. Loft Bureau isimli mimarlık grubunun Ukrayna'da yaptığı Hayloft isimli projesi, eğer bakmak isterseniz. Evin sadece iç çekim fotoğrafları olduğu için binanın dışını kendim doğaçlama uydurdum. Harf harfine benzetmek değildi zaten amacım. Ama bana başlangıç aşamasında oldukça yardımcı oldu bu referans fotosu.
Evin dış cephesinde tuğla, metal ve beton kullanarak fabrikadan dönüştürülmüş bir ev havası katmak istedim. Tabii dış cephede hangi materyali kullandıysam içeride de aynı metal, tuğla vesaire kullandım. Bütünlüğü bozmamak adına. Yüksek tavanlı bir asma kat görüntüsü vermek için öncelikle normal iki katlı bir ev yapıyormuş gibi duvar çıktım ve ortadaki zemini yok edip asma katı tekrar elimle çizdim. Yani Sims'te böyle karışık yapılar, asma kat gibi biraz zor gelebiliyor. O yüzden ileride detaylı bir ev yapımı ipuçları videosu da çekmek aklımda var sizler için. Umarım ileride fırsat gelir ve bu videoyu paylaşabilirim sizlerle. Aslında bir sonraki video olaraktan daha küçük boyutlarda bir ev yapma fikri vardı aklımda. Fakat yine <laughs> kendimi tutamayıp devasa bir ev yaptım günün sonunda. Bu tarz, yani benlik hiçbir sorun yok. Hatta ben daha çok seviyorum detaylı ve büyük yapılı, karmaşık yapılı evler yapmayı daha çok seviyorum. Tek sıkıntısı çok detay olduğu için kayıtlar oldukça uzun sürüyor ve ben bunları editlerken 6 saatlik bir kaydı, <laughs> ev kaydını 15 dakikaya indirmeye çalışıyorum. Çok zorlanıyorum. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Bu yüzden de bu ev yapım videosunu iki parta ayırdım.
I'm lost in the night, rekindle my light. Night is always darkest before day. When you arrive, you came alongside to take me away, to lead me astray.
Bu kısmı evin içini bitirdikten sonra kaydetmiştim aslında. Fakat bütünlük sağlansın diye videonun bu kısmı öne aldım. Çünkü hani evin dış tasarımına tekrar dönmeyelim, bitsin diye. O yüzden şu an pencereden evin içindeki mobilyaları <laughs> görüyorsanız kafanız karışmasın. Daha içeriye geçmedik.
But when you get here, it suddenly
Evet, artık evin iç tasarımına geçtik sonunda. Yine cam duvarları yatak odasında da devam ettirdim. Ve hemen evin en büyük alanı olan oturma odası ve yemek odasının dahil olduğu bu alana geçtik. Gördüğünüz bu minik pufları belki hatırlarsınız. Bunları birleştirerek deri bir L koltuk havası vermeye çalıştım <laughs> biraz. Çünkü Sims'te istediğim bir koltuk yok o şekilde modern görünümlü. O yüzden kendim yaptım. Tabii ki de çalışıyor. Yani simleriniz gelip koltuk gibi oturabiliyorlar.
I'm lost in the night, rekindle my light. Night is always.
Yemek masası ve salonun hemen ortasında ise büyük bir şömine ve oturma alanı olacak. Yemek alanının hemen arkasından evin arka balkonuna geçiş var bu arada.
I'm lost in the night, I'm lost in the night. Rekindle my light. I'm lost in the night. Kiss before day.
Ve mutfağa geçtik. Evin en sevdiğim kısımlarından biri bu mutfak. Kesinlikle. Hem endüstriyel hem de şık ve modern bir stil yakalamaya <laughs> çalıştım kendi çapımda. Kendim yaptım diye <laughs> demiyorum ama çok hoşuma gidiyor burası.
I'm lost in the night. Rekindle my light. Night is always darkest before day. When you arrive,
Buzdolaplarını dolaplara gömülü gözüksün diye de bayağı bir uğraştım. Gördüğünüz üzere <laughs> bayağı tekrar tekrar yapıyorum. En sonunda başardım. Buzdolapları çalışıyor.
I persuaded myself that I wasn't so lonely. Fading out, try to maintain it, but when you get here, it's suddenly wasted. Oh, baby.
I'm lost in the night, my life. Night is away, darkest before day.
Bahsettiğim şömine ve oturma alanı burası. Bu evin iç dekorunda yani genel olarak hani böyle bir antika görünen objeler ya da böyle kişisel hissettiren dekorlar kullanmak istedim. Çünkü bu böyle bir hani uyumsuzluğun <laughs> uyumu gibi bir şey yakalamaya çalıştım. Hani ben ünlü bir ressam olsam, böyle bir evim olsa nasıl dekore ederdim? Aynı zamanda bahsettiğim referans fotoğrafından da çok fazla yararlandım. Oradaki dekorlar ve renklerine kadar bana bayağı yardımcı oldu bu evi tasarlarken. Şimdi ise evin ortak banyosundayız.
I'm lost in the night, my life. I'm lost in the night, darkest before day.
Burada camları kapattım. Her ne kadar Sims de olsa sonuçta salondan tuvaletin gözükmesini istemeyiz diye düşündüm. O yüzden pencereleri kapattım. Zaten salon kısmına ayna koyduğum için gözükmüyordu. Bir de ahşaplarla iyice kapattım.
I'm lost in the night. Rekindle my light. Night is always darkest before day. When you arrive, you came alongside to take me away, to lead me astray. I persuaded myself that I wasn't so lonely, fading out, try to retain it, but when you get here, it's suddenly wasted. Oh, baby.
Gelelim part 1'in son kısımlarına. Evin giriş koridorundayız şu an. Hemen yanında ise misafir odası ve çalışma odası, kütüphane olacak. Tabii bunlar part 2'ye dahil. Aynı zamanda üst kat, yatak odası falan hepsi part 2'de olacak.
Videonun devamını izlemenizi istiyorum çünkü bu yaptığımız evin en detaylı haliyle bir ev turu part 2'de yine olacak. Göz atmanızı isterim. Videom hoşunuza gittiyse ne mutlu bana. Bu videonun devamı ve diğer videolarımdan haberinizin olması için ve tabii ki bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Videonun devamında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I kiss before they. I'm lost in the night.